Hoş geldiniz. Bir Afrika masalı ile birlikteyiz bugün. Masalımızın ismi Çakal ile Kirpi. Bir zamanlar bir çakalla bir kirpi arkadaş olmuşlar. Birlikte dolaşırlarmış. Ama çakal daha büyük ve güçlü olduğunu kirpiye sürekli hissettirirmiş. Çakal kirpiye sorarmış. Dostum, tuzaklardan kurtulmak için kaç numara bilirsin sen? Pek numara biliyor sayılmam. Bildiğim her şeyi toplasam yarım numara eder. Peki sen? Oo, bende numara çoktur. Benim bildiğim numaralar 100'ü aşar. Yine bir gün dolaşırken bir köye gelmişler. Köyün dış mahallesindeki kulübelerden birinin kiler penceresinin açık olduğunu görmüşler. Pencereden içeri dalmışlar. Kiler bodrum kattaymış. Yemişler, içmişler. Bir süre sonra kirpi doyunca şöyle demiş dostuna. Sırtına çıkıp gelen giden var mı diye pencereden bakayım. Çakal kirpiyi sırtına almış. Kirpi camdan fırladığı gibi dışarı atlamış. Benim bütün numaram bu kadardı. Ben tek başıma oradan çıkamazdım. Ama senin 100 çeşit numaran arasında buraya uygunu mutlaka vardır. Onlardan birini kullanıp kolayca kaçabilirsin. Yardımın için teşekkürler. Haydi hoşça kal. Kirpi böylece kurtulmuş. Ama çakal oradan çıkamamış.